Ortağı suikast.
Abi Cuk.
Aa!
Ha.
<laughs>
Dıdıdıt dıdı.
Let's go.
Abi oh be. Ne bileyim rahatladım ya.
Abi
Kufur yapma. Kufur yapma.
Küfür yap.
Abi mission successful galiba.
Ananı sıkarım.
Mission successful galiba Barış.
Küfür yapma. Don't make şey amına küfür.
Ömer, Ömer burada mısın? Ömer ananı sık.
<laughs> Aha. Oğlum map'i de değiştirmişler bunlar ne yapmış? <laughs> Adminler yalnız hiç umrunda değil lan. Cu'yu mu aramaya gittiler sahiden? Bu ne oğlum?
Cüyle iletişime geçiyorlar. Çok kutfur ediyor.
Kut.
Sarıldınız.
Aa ne kadar polite lan. Adamlar şey yapmış, susturma attılar.